Bugün sizi Türk televizyon tarihinin en garip, en durgun ama aynı zamanda en orijinal yıllarına götürüyorum. Hani A takımı, Gerçek Kesit, Olacak O Kadar gibi efsane programların olduğu az ama öz içeriklerle dolu dönem. İşte o yıllarda bu kısır döneme adeta meydan okuyan bir kanal yayına başlıyordu. Futbolun, özel içeriklerin, efsane dizi ve filmlerin tek adresiydi. Tabii ki Hugo ve Tolga abiyi unutmuyoruz. 90'larda Tolga abiyi tanıyan birçok kişi onunla ilk kez bu kanalda karşılaştı. Evet, bahsettiğim kanal Cine5. Her televizyonu açtığımızda elimizin gittiği ilk kanal olmasına rağmen şifreli olması can yakıyordu. Ama yine de çok seviyorduk, yalan değil. Peki bu kanal zirveye oynamasına rağmen nasıl piyasadan silindi? Cine5'in hikayesi Türk iş insanı Erol Aksoy'un cesur vizyonuyla başladı. Türkiye'nin finans ve medya sektörlerinde etkin bir isim olan Aksoy, 1990'lı yılların başında medya sektörüne büyük bir yenilik getirmek istedi. Amacı Avrupa'daki örneklere benzer bir şekilde abonelik sistemiyle çalışan, yüksek kaliteli içerik sunan bir televizyon kanalı kurmaktı. Türkiye'deki o dönemde televizyon yayıncılığı devlet kontrolündeydi ve özel televizyonlar henüz yeni yeni ortaya çıkıyordu. Aksoy bu boşluğu görerek Cine5'i bir fırsat olarak değerlendirdi. 20 Şubat 1994'te yayın hayatına başlayan Cine5, Türkiye'nin ilk şifreli kanalıydı. Modern teknolojiler kullanılarak kurulan kanal, Erol Aksoy'un sahip olduğu geniş finansal kaynaklarla Avrupa'daki benzerlerinden geri kalmayacak bir altyapıya sahipti. Cine5'in temel gelir modeli abonelik ücretlerine dayanıyordu. İzleyiciler kanalı izleyebilmek için şifre çözücü satın almak ve aylık bir ücret ödemek zorundaydı. Bu o dönem ve Türkiye için devrim niteliğinde bir yaklaşımdı. Arada büyük bir fark olsa da bugünün Netflix'i gibi düşünün. Cine5 sunduğu içerik çeşitliliğiyle kısa sürede büyük bir kitleye ulaştı. Kanalın en büyük kozu Avrupa futbol maçlarının yayın haklarını elinde bulundurmasıydı. UEFA Şampiyonlar Ligi ve Avrupa'nın önde gelen futbol liglerini canlı olarak yayınlayan Cine5, futbol severler için vazgeçilmez bir adres haline gelmişti. Cine5 2000 yılında Galatasaray'ın UEFA Kupası'nı müzesine götürdüğü sene tüm maçlarını yine çatır çutur şifreli bir şekilde yayınlamıştı. Bunun yanı sıra Hollywood'un en popüler filmlerini ve dizilerini Türk izleyicisiyle buluşturdu. Doctor Who da bunlardan bir tanesiydi. Cine5 gece kuşağındaysa daha cesur içerikler sunarak kendini diğer kanallardan ayrıştırdı. Bu programlar o dönemin sansür anlayışını zorlayan bir yenilik olarak görülüyordu ve büyük bir merakla takip edildi. Kanal kısa sürede Türk televizyonculuk tarihinde bir efsane haline gelmişti. Abonelik gelirleri reklam anlaşmalarıyla birleşince Cine5 maddi olarak da güçlü bir konuma ulaştı. Ancak bu başarı ekonomik krizlerin ve medya dünyasındaki değişimlerin etkisiyle yavaş yavaş sarsılmaya başladı. Türkiye 2001 yılında büyük bir ekonomik krize girdi ve bu kriz Cine5'i ve sahibi Erol Aksoy'un diğer şirketlerini derinden etkilemişti.
Krizin etkisiyle Aksoy'un finansal gücü zayıfladı ve şirket borçları hızla büyüdü. Bu süreçte Cine5'in mali yönetiminde sorunlar baş göstermişti. Kanalın yüksek maliyetli içerikleri ve abonelik sistemine olan ilginin azalması gelirleri düşürdü. Özellikle futbol yayın haklarının elden çıkması kanalın en büyük gelir kaynağını kaybetmesine neden oldu. Ekonomik krizle boğuşan Erol Aksoy'un borçlarını ödeyememesi Cine5'in tasarruf mevduatı sigorta fonuna yani TMSF'ye devredilmesine yol açtı. 2006 yılında TMSF kontrolündeki Cine5 abonelik sistemini bırakıp şifresiz yayın yapmaya başladı. Ancak bu karar kanalın özgünlüğünü tamamen kaybetmesine neden oldu. Cine5'in popülerliği büyük ölçüde şifreli yayın modeline ve özel içeriklere dayanıyordu. Şifresiz yayınla birlikte kanal diğer genel yayın yapan televizyon kanallarından farksız hale geldi. İzleyici kitlesi hızla azaldı ve reklam gelirleri de düştü. TMSF Cine5'i açık arttırmayla defalarca satmaya çalıştı. 2011 yılında El Cezire kanalı satın aldı ancak Cine5'i eski ihtişamına döndürme çabaları başarısız oldu. Dijital platformların yükselişi, internet üzerinden yayın yapan içerik sağlayıcılarının artışı ve izleyici alışkanlıklarındaki değişim Cine5 gibi geleneksel kanalların rekabet gücünü zayıflattı. Elbette ki tüm bunların sonucunda Cine5 dayanamayacaktı. 2015 yılında Cine5 tamamen kapatıldı. Kapanışı Türk televizyonculuğunun bir döneminin sonu olarak değerlendirildi ki gerçekten de öyleydi. Cine5'in hikayesi Türk medya tarihindeki en dikkat çekici örneklerden biriydi. Yüksek maliyetli içerik stratejisi başlangıçta büyük bir başarı sağlamış olsa da sürdürülebilir bir model oluşturulamadığı için kanal finansal zorluklara yenik düştü. Erol Aksoy'un medya sektöründeki vizyoner girişimi hem ekonomik krizlerin hem de teknolojik dönüşümün etkisiyle son buldu. Buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.